Aşkım hadi bir kart da sen seç.
Ben şu andan itibaren geçmişi bırakmaya ve güven içinde yaşamaya niyet ediyorum. Ben daha fazla kişisel gelişemeyeceğim, tamam mı? Savaş savaş meydanda kazanılır.
Ben ne diyorsam yapacaksın ve sözümden asla çıkmayacaksın, anlaştık mı?
Her şeyi satın alarak geleceğinden çalamazsın. O yüzden kendine gel. Değişmek istiyorsan işe önce kendinden başlayacaksın.
Kızlar size çok kötü girmiş. Ama.